Evet, bakalım Diana saçlarımızı kesecek. Nasıl kesecek? İnşallah buradan saçımız sıfır çıkmayız. İlk önce üstlerden başlarız. Mesela biz ilk önce yanlardan başlarız.
Şu an enseni çiziyor.
Dur, durduracağız. Arkadaşlar şimdi berbere geldik. Diana diye birisinden rezervasyon aldık. Bakalım saçlarımızı kestireceğiz Moldova'da. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Hadi bakalım bismillah giriyoruz. Böyle yer altında bir yer. Ama bayağı ünlü gözüküyor burada.
Mekan almak ister misin?
Mekan o kadar iyi değil.
İstersen başka bir yere gidelim.
Başka bir yere de gidebiliriz ya. Ama siyah konsept falan güzel olmuş.
Şey var.
Berberlerde çok fazla iş yok galiba.
Hı?
Evet.
Arıyor şu an Diana'yı. Bakalım gelecek mi?
Yani dolaşıp duruyorsun.
Ha?
Seni çekmek çok zor. Şu an sürekli hareket ediyor. Sevdin herhalde.
Ha.
Bak burası çok güzel.
Güzel grafiti yapmışlar. Ama biraz havasız böyle yani.
Basık.
Basık. Very hot.
Жарко?
<laughs> Hot. Burada ben var ya hamam gibi sıcak olur. Diana gelecek mi acaba? Başka bir yere gidelim.
Язык и это
Çok sıcak burası.
Şu an klima var ama açık değil.
таким.
Cool. Um, sorry.
Cool, very hot. Klima,
Klima cool.
А, э,
fresh. Klima arızalı diyecek şimdi.
<laughs> большая проблема с этим кондиционером.
Problema. Okey.
Klima da <laughs> Salonumuz klimalıdır ama arızalıdır.
<laughs> Hep aynı.
Fişi takılı değil.
Hadi canım.
Fişi takılı değil. Klimanın.
Çok zeki.
Bu arada ekipmanlar falan orada. Hola. Yes. I'm uh, I'm haircut. Coming. You cannot light me. You cannot light me. Forward your feet after me. twenty minutes. Uh, twenty minutes. twenty minutes.
yirmi dakikaya geliyormuş.
Huh? Okay. Salon. Very hot salon. Very hot. Okay, it's coming. Tamam, beni bekle, geliyorum diyor. Okay. Ağda videolarını izletiyorum şu an arkadaşlar.
Чтобы он понял, как это все идет, да?
Ağda videolarını izleyip şok oluyor.
Поймать весь кайф.
Böyle tüm bunların nasıl olduğunu anlıyor. Aynen öyle. <laughs> Yeah. Ee, arkadaşlar yani bayağı beğenmiş benim videoları. A- aynı zamanda da görmüş zaten internette. Diana ne zaman gelecek ya? Diana, Diana is coming. Bizim bu kadar hızlı geleceğimizi bilmiyormuş. Bu yüzden kendisini iki olarak ayarlamış.
Furkan saat ikiyi üç geçiyor bu arada.
Olsun, ne diyelim? Niye bekletiyorsunuz falan diye.
Ve Diana geldi.
A S M R.
Oh my god, oh my god, ой, бля. О! <laughs> Message.
Yeah, nasıl?
Oh. <laughs> Sorry.
Arkadaşlar şimdi kuaförümüz geldi. Kuaförümüze, berberimize çay kahve ısmarladık. Diana.
Diana.
Ya. Diana saçlarımızı kesecek. Bakalım nasıl bir saç kesimi yapacak bize. Çok merak ediyorum. Burada rezervasyonlu çalışıyorlar genelde. Ha, böyle kafasına göre geliyor, gelmiyor. O tarzda ilerliyor burada durumlar. How are you Diana? Şey, yeah, Diana. <laughs> Diana.
I'm very fine. I'm very fine.
Very fine. Okay.
Full body ağda.
<laughs> Maleficenta.
Ya. Şu an ağda videosunu gösteriyorum arkadaşlar. Ve bayağı daraldı. Oh, da.
What is wax?
Wax. What is hard wax? Foreman, foreman. Son olarak Amerikalı videoyu göstereceğim arkadaşlar.
To, to wax?
What wax?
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 Oh my. Oh my. You pay for this man? For video?
Yeah.
You pay?
For video.
It's so bля.
Prank.
<laughs> It's not funny. <laughs>
This one uh, haircut trend model.
What? You model?
I leave you.
Okay.
Okay. Ha, ona bıraktığımı söyledim. Bakalım nasıl şeyler yapacak saçlarıma. Çok fazla kısalmasını da istemiyorum ama bakalım nasıl şeyler yapacak. Kahvemizi içelim, oradan gideceğiz. Saçlarımızı kestireceğiz. Bakalım nasıl olacak. İlk defa bir kadına saçlarımı kestiriyorum. Bakalım nasıl yapacak. Çok merak ediyorum. İnşallah değdirmez. Ben seni etiketlemem için senin beni eklemen gerekiyor ama.
Bak sen!
Niye eklemiyorsun beni? Diana, no follow me.
I follow you.
No.
No? No?
Ayıp. Evet, bakalım Diana saçlarımızı kesecek. Nasıl kesecek? Ha Diana? Kaslısın. Hadi bakalım.
Let's go.
Evet. İlk defa farklı bir ülkede tıraş olacağız. Tamamen ona bıraktım. Onun tercihlerini bıraktım. İnşallah buradan saçımız sıfır çıkmayız. Hmm, no short.
And very little.
No short. Minik. Minimal.
Hmm?
Saçları yıkamadan kesiyorlar burada. Genelde bizim Türkiye'de saçlar genelde yıkanıyor. Saçını yıkasaydı kız daha rahat ederdi.
I understand. Don't understand.
<laughs> Water bıcı bıcı. Hep böyle şey istemişimdir ya. Kadın çalışanım olsun istemişimdir. Türkiye'de çok fazla yok kadın. Hani kadınlar daha kibar davranıyorlar ya böyle.
Allah Allah Allah!
Ama milimetrik kesiyor. Bravo. İlk önce üstlerden başladım. Mesela biz ilk önce yanlardan başlarız. Aynen. Pat diye daldı mesela, anladın mı? Normalde yanları çok kısa kestirmiyorum ama bakalım nasıl yapacak. Biraz buna şey mi yapsam ya? Türkiye'ye iş teklifi mi?
Bir bitsin, bir nasıl kestiğini bir gör yani.
Değil mi?
Daha görmeden hemen çağırıyorsun Türkiye'ye iş çalışmaya. Daha neyi gördün de çağırıyorsun acaba şu an?
Gel. Nasıl?
Neyi gördün de çağırıyorsun? Şu an daha tıraşım bitmedi.
İyi çalışıyor aslında ama sadece biraz eksikleri var. Onları tamamlarsa mesela tıraşa başta yanlardan başlarsa iyi yerlere gelir. Tutunur yani Türkiye'de bu.
Şu an enseni çiziyor.
Dur, durduracağım. Ensemi çizmesin.
Oo, böyle geliyor.
Diana.
Furkan ensen böyle geliyor.
Natural dedi mi? Çizgi mi duruyor?
Evet.
Diana. No line, natural.
No line.
Okay.
It's a guideline.
Okay.
Anladın, emin misin peki?
Anladım anladım. Yani ilk önce çizeceğim dedi, sonrasında düzelteceğim dedi.
Peki. Furkan bu enseyi düzeltmesi mümkün değil.
Ben güveniyorum ya.
Bildiğin baklava gibi. Üçgen baklava var ya.
Vallahi.
Öyle.
İnşallah güzel olur.
Furkan çok mutlu gözükmüyorsun.
Burada bu arada her kesim standart aynı fiyat değil. Kesimlere göre fiyatlar değişiyor. Mesela hakkını alıyorlar ya gerçekten. Aslında böyle olması gerekiyor zaten.
Çizgi gitti Furkan.
Ben ne demiştim? Güveniyorum dedim Diana'ya.
Evet.
Diana iş var. Bu yüzden dedim ya onu Türkiye'ye alayım diye. Çalışsın Türkiye'de.
Katı da yaparsa şurayı.
Orayı da silerse ben kesin bu kıza iş teklifi yapıyorum. Tutarız onu orada bir ev.
Annenle kardeşini alırız. Size bakarım.
En kötü bizim salonda yatar. Salon boş ya.
Aha.
<laughs> Bacımdır benim Diana. Ama şeyin isteği var, kızın isteği var yani, hani böyle kolye, jilet takmış falan, hani böyle mesleğini seviyor gerçekten.
Ha bu kolye jilet mi?
Görmedim mi aşkım hiç?
Ben bir şeye benzetemedim pek o yüzden.
Hayır, kolye, jilet.
Bu arada ben daha güzel keserdim.
Niye Diana'yı bu kadar kıskanıyorsun?
Furkan sana baklava yaptı, baklava. <laughs>
Modeli odur, kızın tarzı o yani. Onun keyfine bırakalım ya.
Niye Diana'yı bana savunuyorsun?
Kız ve kadın ve kuaför. Yani sanatçı yani.
Ee, ben erkek miyim?
Yani sanatçı yani, anladın mı?
Ee, ben olamaz mıyım yani?
Saygı duymak lazım. Saç bitti, sakala geçeceğiz. Sakala geçmeden öncesinde çok rahat bir şekilde sigara molası verebiliyormuş. Gidip bir sigara molası verecek. Ondan sonra devam edeceğiz dedi. Böyle rahat, çalışma tarzları çok rahat. Çok hoşuma gitti. Evet, şimdi sakalımızı kısana uzuna doğru aldırıyoruz arkadaşlar. Bakalım kısana uzuna da Diana nasıl bir şeyler yapacak. Bu arada Diana'nın babası Türkmüş. Makineyi genelde ters kullanmayı seviyorlar.
Oh, oh my God.
Kulak gitti lan. <laughs> Don't touch. İyiyim iyiyim. Evet, yaklaşık bir saat kırk beş dakika oldu. Sakala geçtik. bir saat kırk beş dakikada kesim yapıyoruz. Uzun sürdü. Biraz sıkılmış olabilirim. iki saat kırk beş dakika oldu şu an. üç saattir buradayız. Sen sıkılmışsındır biraz.
Ben çünkü böyle yavaş çalışanları da hiç sevmem biliyor musun?
Hı, ben de öyle.
Böyle kaplumbağa gibi böyle mıy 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 mıy.
Bir de belki de hani kuaför bize böyle şey yapıyor.
Ya özlenmek ayrı ama yine de çok yavaş. Recep'in de üstünde yani. <laughs> Kusura bakma Recep. Evet bu kadardı.
Evet arkadaşlar, şu an bitti. Şimdi washing.
Bitmiyor. Gerçek hastalığım var ne var anlamadım.
Evet, saçlarımızı yıkıyoruz arkadaşlar. İnşallah kısa bir sürede biter. Normalde yurt dışında kuaförlerde saç yıkanmıyor. Ama burası biraz daha gelişmiş. Bu yüzden saç yıkanıyor burada. Oh, soğuk suyu bastı.
Soğuk mu?
Bu da bizden şakaları alıyor. Prank. Kendimi Amerikalı John gibi hissediyorum. Nasıl fön çekeceklerini merak ediyorum. O yüzden fön olayını onlara bırakıyorum.
Pudra. Yani çok fazla taramadı. Pudra olarak kullandı. Biraz curl yaptı yani böyle kıvırcık. Okey. Ee, geriye doğru değil de böyle daha iyi dedi. Okey. Buna bırakıyorum kendi fikirlerimi.
Up. Uh, what?
Hmm, slide.
Pasta.
Hmm.
Strong?
Okay. No. No.
Not strong?
Not strong. Bad.
No, where's better?
<laughs> Güzel oldu. You perfect. You're perfect. Gerçekten iyisin. Hmm, krem. Okay. Soft. Pudra strong. Not strong.
Not strong pudra or strong?
Hmm?
It's strong pudra?
Yeah.
Yes, strong.
Aynen. Böyle daha çok seviyorum bacım. Normally this one. Ah, okay.
Furkan ilk hal daha iyiydi diye böyle mi yaptın yani?
Yes, it's your style. It's your style.
Ya kız mutlu olsun Gizem.
You good look.
Yani kimsenin mesleğini kötülemeye gerek yok.
E, az önce o zaman hiç yapmayacaktın.
Ama biraz daha şey yapalım.
Hayır, az önce madem istemiyordun, madem kötülemeyeceksin.
Gizemciğim tartışmayacağım şu an seninle kamerada.
Yes, it's very light.
Okey. Üzmeyelim kızı. Yani bu kadar uğraşmış. Şampuan değiştirdim ya, bir tek üzüldü.
Yes.
Hani geldiğim model daha iyi. Ben de hani üzmemek için tamam o zaman senin istediğin gibi bırakalım dedim, anladın mı? Buranın sularında biraz problem var ama. Ve elimdeki wax çıkmıyor çok fazla. Güzel oldu be saçın. Çek bakayım sağını solunu. Güzel. İyiyiz. Easy. Sevdim. İyi oldu. Yanları uzun zamandır bu kadar kısaltmamıştım. Ama sevdiğim tarzlarda oldu yani.
Поняла, Романе.
Bu daha hoş. Perfect Diana.
It's perfect.
Diana Türkiye'ye geldiği zaman büyük ihtimal Türkiye'de de onunla birlikte bir videolar çekeceğiz. Bence gayet hoşuma gitti. Beğendim. Sadece biraz uzun sürdü ama çok güzeldi yani. Sen ne diyorsun? Sence nasıl?
Güzel.
Ha?
Güzel.
Değil mi? Güzel oldu. Benim de hoşuma gitti. Fresh cut, curl, tatlı, tatlı, sweet.
Oh, twenty dollars or euros.
yirmi, yirmi yani.
In lei, how about you choose?
Bakalım. Yaz bakalım kız.
It's lei.
Yani dört yüz lira, yani çarptığımız zaman altı yüz T L bir saç kesimi oluyor burada arkadaşlar. Yani Türkiye'de kestirdiğiniz fiyatlar gibi aslında dört yüz lira. Okey. Ver, para nerede? Okey. Burada leylerimiz var. dört yüz bir, iki, beş, altı, sekiz, sekiz. Yani ben e, yüz leyde bahşiş atıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir tane daha. on. Bahşiş. Türk bahşiş.
Tip box.
Tip box.
It's more.
Box. Ne? Rica ederim. Nice to meet you. Görüşürüz bro.
What you doing? Mua, mua, mua.
Mua, mua, ma, Turkish.
It's Turkish. Uh... Ah.
Turkish bro.
Yes.
Turkish, mua, mua. Okay, let's go. Gidelim.